Merhaba, üyelerimiz ve küçük yardımcıları yeni bir mücadeleye hazır. Gerçek bir yemek savaşına girecekler. Süper şefimiz görevleri seçecek ve katılımcılar şefin seçeceği şeyi hazırlamak zorunda kalacak. Bu mücadele kolay olmayacak. Şefimizi şaşırtmak için tüm yaratıcılığınızı ve yemek yapma becerilerinizi kullanmanız gerekecek. Ama bunu başarabilen takım kazanacak. Bizimle kalın ve kimin en iyi olduğunu öğrenin. Hadi başlayalım.
Evet, çok zor bir seçim. Arkadaşlar karar verdim. Sosisli sandviç yapacağız.
Tarama tamamlandı. Bir plan geliştiriyorum.
Hey Demir, ne düşünüyorsun?
Ana bileşen bulundu.
Vay, ayaklarımın altından toprak kayıyor. Daha doğrusu pençelerimin. Hey Danny.
Hey Danny. Hadi köpeğini sakitleştir. Ne yapıyor?
O bir saniye, şimdi yapacağım. O belki böyle daha iyi oldu.
Ay tatlım, beni tutuyorum seni. Hadi otur burada dostum. Benim tatlım, seni çok seviyorum. Asla sana zarar vermeyecekler. Hadi yemek yapmaya devam edelim. Bunu dökelim kasenin içine. Derin bir kaba yumurta da ekleyeceğiz. Süt de ekleyelim.
O zaman ben de hamuru yoğurayım. Tabak olmaması için.
Çok güzel Barney, teşekkürler. Şimdi hamurumuzu alıyoruz, biraz geriyoruz ve birkaç parçaya kesiyoruz. Şimdi tüm parçaları böyle bir şekle koyuyoruz. Şimdi de Barney biraz ateş ekle.
Vay canına, bu harika bir şey. Bir şeyler yapmalıyız. Hey robot, bak ne yaptım.
Görev açık. Peynire ihtiyacımız var. Peyniri büyük bir kaba rendeliyoruz. İyice rendeliyoruz. Şimdi birkaç damla gıda boyası eklemek gerekiyor ve yavaşça karıştırıyoruz. Birkaç bardak peynir ve farklı boya yapıyoruz. Şimdi tüm peyniri eriteceğiz. Böylece bardaklarda renkli homojen bir kütle oldu.
Şimdi renkli peynirleri üst üste koyuyoruz ve birkaç parçaya bölüyoruz. Böylece çok renkli katmanlı parçalar elde ettik. Peyniri dikkatlice bir çubuğa geçirin. Ve peyniri hamura iyice batırın. Şimdi ekmek kırıntılarını bulayıp fritöze atıyorum.
Güzelce kızarana kadar pişirip bir tabağa alıyoruz sonra. Ketçap ve hardal eklemeyi unutmayın. Hepsi bu kadar. Oh hayır dur. Bunu yenemezsin. Bak top var, git yakala.
Ne? Hayır, dur. Aman tanrım. Olamaz Barney, sen ne yaptın yaramaz köpek? Pekala, hadi yemek pişirelim. Bir çörek alalım ve ikiye keselim. Hamurun içine bir yaprak marul koyalım. Üzerine birkaç dilim domates. En üstte de nefis bir sosis koyacağız. Her şeyi iyice ketçapla ve hardalla batlayacağız. Kapladık. İşte böyle. Şimdi tadına bakabilirsiniz. İyi bir fikir Barney. Hadi tadına bak. Nasıl olmuş? Bir şey daha buldum. Şimdi birkaç dokunuş daha yapacağız ve sosisli sandviçimiz hazır olacak. Her şey hazır, deneyebilirsiniz.
Pekala, tadımlara başlayalım. Bakalım ne kadar güzel. Bakalım tadı nasıl? Güzelmiş. Lezzetli bir sosisli sandviç. Şimdi bakalım burada ne varmış. İlginç görünüyor. Deneyelim. Şu yumuşak peynire bakın. Gerçek bir zevk. Çok beğendim. En iyi yemek.
Oley, kazandık. Evet, evet.
Pekala yarışmacılar. Bu aşamada çikolatayı hazırlamanız gerekiyor.
Vay be, her şeyi anladık. Burada işimize yarayacak bir şey var. Barney al.
Anlaşıldı. Şimdi iyice parçalayacağız. Ups.
Ay. Oh.
Oh, bu çok rahatsız edici oldu. Beni affet lütfen. Uyanın. Büyük anne.
Ay Barney, kes şunu. Ha, bakın bir çikolata. Ve ne yapacağımı biliyorum. Bir tabağa koyup eriteceğiz. Tamamdır. Şimdi bir kalıp almalıyız. Barney, teşekkür ederim. Tam gereken. Çikolatayı kalıba dökeceğim. Dökmemeye dikkat edin. Ay, dikkat et.
Harika oldu. İşte bu Nutella ve çikolatalı sos. Alıyoruz ve özel bir kalıba döküyoruz. İyice dökelim bol bol. Tam gereken. Bu çok lezzetli bir şurup. Nutella da harika.
Bu böyle gitmez. Onu durdurmalıyız.
Bu arada... Bu hoş değildi. Ah, bak ne buldum.
Ha, iyi bir fikir. Acele et, kimse yokken. Şimdi eğleneceğiz. Yaşasın. Bu gerçekten bir jackpot. Her şey hazır. Bak ne yakaladım. Ha, alarm. Hadi görmeden kaçalım. Sanırım geçti. Robot neredesin? Ha, ne kadar da dramatik bir giriş. Pekala, çikolatamız dondu. Şimdi yumurtamızın içine koyabiliriz her şeyi. İşte böyle kapatalım. Ve şimdi birbirine yapıştırmalıyız. Gerçek bir yumurta olacak. Harika bir fikir. Bizim de çikolatamız hazır. Bakın ne kadar güzel oldu. Küçük bir çikolatalı köpek. Onun için bir evde yaptık. Çok tatlı. Hazırız. Vay canına, ne büyük bir çikolatalı yumurta. Şimdi içinde ne bekliyor bize bakalım. Vay canına, ne kadar lezzetli çikolatalar var. Efendim, tutuklusunuz. Bu tatlılar aranıyor. Bu yüzden benimle gelmeniz gerekiyor. Hayır hayır, hiçbir şey yapmadım. Bu kazandı. Ne kadar da mutluyuz. Barney kazandık. Ve son tur. Güzel bir kokteyl yapmanız gerekiyor. Harika. Bunun için ne gerektiğini biliyorum. Bir sepet dolusu sağlıklı sebzem var. Ve bende de lezzetli yiyecekler dolu bir sepetim var. Hayır, sebze kokteyli olacak. Mamadan. Hayır, çok inatçısın. Buldum. Bak elimde ne var? Bir tabak. Onu almak ister misin? İster misin? Yakala o zaman. Devam edelim. Şu güzelliğe bakın. En güzel sebzeleri seçip blender'e atıyoruz. İşte böyle. Orta hızda öğütüyoruz. Ne kadar ilginç görünüyor. Ay, bu da ne böyle? Bunlar örgü şişleri mi? Gözlerimi onlardan alamıyorum. En lezzetli malzemeleri eklemeyi unutmuşuz. Ama sorun değil, ben hallederim. Tamamdır. Çok dikkatli bir şekilde kabı hareket ettiriyoruz. Şimdi onu dikkatlice açmamız gerekiyor. Vay be, bunu yapabileceğini bilmiyordum. Şimdi kapağı çıkarıyoruz. Fazla gazın dışarı çıkması gerekiyor. Şimdi özel bir maşa kullanarak kabın içindekilerini çıkarıyoruz. Dikkatli olun, çok ekşi olabilir.
Jeli yavaşça blendere döküyoruz. Oraya da tozu da ekliyoruz. Üzerine de şurubu döküyoruz. Şurup fazla olmalı. Neredeyse bir bardak kadar. Ve tabii ki şekerleri ekleyeceğim. İyice karıştıralım. İyi iş çıkardık. Ama susadım biraz. Limonata çok iyi şimdi. Nefis. Hey, ne yapıyorsunuz? Ben geldim. Vay canına, hiç de fena görünmüyor. Kokusu da iyi. Tanrım, nefes alamıyorum. Kusacağım şimdi. Neyse, daha iyi oldum. Önce bu kokteyli deneyelim. İlginç bir tadı varmış. Anneciğim, sanırım beynim eridi. Aa! Ne oldu? Her şeyi doğru yapmıştım ama. Sanırım bir yerde yanlış yaptım.
Videoyu sevdiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğenmek tuşuna basmayı unutmayın. Yakında görüşürüz ve güle güle.